Merhaba arkadaşlar, Aşk Sensin kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine yepyeni videolarla karşınızdayım. Şimdi de hepinize iyi seyirler. Türkiye'nin güzelleri güzeli kadın oyuncularından olan söz Özberk'ten yepyeni paylaşımlarla geldim. Kendi Instagram hesabında en son en yeni en muhteşem fotoğraflarından, kararlarından, sette olan kamera kartı görüntülerinden paylaşan bu Özberk'ten sizler sizlerle görüntüler hazırlayıp Aşk Sensin kanalı olarak yeni de yeni haberlerden ve yeni, yeni paylaşımlardan anında ve ilk haberdar olmak istiyorsanız kanalımı izlemeye kalın. Kanala abone olup videoları atmayın, yorum yapmayı, videoları atmayı unutmayın. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkürler. Yeni Hepin videolarda görüşmek üzere. Çöndenize iyi bakın kanalımı